I don't give a fuck about hmm shit. Bruh. Ay, ay. Nice chain, red bone mains, chain swing, like pretty.
Kaçtayım? Ee,
Abi ben son bir kez daha military base'leri recon yapmayı denemek istiyorum.
Şey mi oluyor?
Görevi tamamlamış tamamlanmamış için.
yok. İki maç olunca bir iki maç sizi izleyeceğim.
He. on biri tek tek. He. Bir şey olursa.
Yok olmaz.
<laughs> İki maç önce iki maç bizi izliyor.
Abi bak. Start contract at the Arklov Peak Military Base diyor. Şimdi bu. Benim yaptığımla aynı şey değil mi abi? Ben onu merak ediyorum.
Ya lütfen abi.
Hayır abicim ya.
Bak start one contract at the Arklov Peak Military Base. Bak tam adı bu. O yalnız sadece iyilik olsun diye değil mi yani? Şey.
Ve Özgür canlı yayını.
Hani, hani izin aldım ben.
Abi.
O mantıklı mı o?
Özgür babanı sakatlayacağım bugün burada.
Twitch'i izlemeyin asla. Beni seviyorsanız.
Sizi hack... Munitions çıktı bu arada da sizi hackliyor ne demek oğlum? Buna kim inanır? Ben hacker'ım oğlum.
Oğlum o özgür gibiler inanır işte.
<laughs>
<laughs>
Neyse ki aileden değilim.
Çağan gibiler sanki hiç inanmaz.
<laughs> Evet lan bir şey olsa ulaşa giren çıkan yok ha.
Abi Çağan'ın işaretlediği Recon'u aldım. Fark ettin mi?
Çağan gitti bir anda.
Öyle artık abi.
Ay pardon.
Ya Özgür.
Abi bu daha iyi gibi. Ben alıp geliyorum, bekleyin.
Oğlum öyle bir şey.
Yükselt beni, yükselt. Yükselt.
Ben başka bir Recon işaretlemiştim.
Tepeye tepeye.
O başkasına konuşuyor.
Lan. Helikopteri kim sürüyor?
Ben sürüyor.
Abi niye öyle? Az yukarı sür diyorum. Aşağı indiriyorsun.
Eee.
Seri <laughs> Atladım abi.
Çağan. Sen de al. Belki sen de ne yapıyorsun?
Alo alo.
Bence sesini kapattı.
Evet bir şeyler oldu ona.
Recon'a ulaş. Abi. Recon.
Sen al.
Abi al. Hop hop beklesene.
Helikopter kullanıyorum.
Ayıp ya ayıp. Oğlum kafana sıkarım ha. <laughs>
Oğlum hem yerde hem hem karada hem havada üf. Nasıl bir takımız biz?
İşte olması gereken. Orijinal olsa böyle derdi.
Olması gereken.
Ne oldu kanka sana? Ya ben biliyorum işte böyle şey.
Tahmin ettim. Lan.
Hoppa bak bak uçağın üstüne atlayayım mı? Hadi bakayım. O bir dakika abi.
Bana
Bir dakika bir dakika bir dakika. Abi öyle bir durur musun?
Üstünde kal.
Doğukan sen üstünde kal bakayım. İnşallah patlarım da ölürüm.
Aynen.
<laughs>
Hadi. Ah! <laughs>
Abi.
Şimdi o, abi
Oha çok iyi. Bir daha bir daha bir daha. Bir daha bir daha bir daha. <laughs> Abi biraz daha sola git.
tam ortalarsan kaldırabilirim seni.
Biraz daha sola git abi. Aynen. Git biraz daha.
Çarpıyor o zaman.
Ha aşağı. Aşağı mı aşağı?
Lan.
Evet abi hadi.
Abi geçemiyorum.
Hayır biraz daha. Ha şimdi şimdi.
Ha ha ha.
Ah yukarı kal.
Ha.
Kalkmıyor. Çok fazla ağırlık var.
Ah. <laughs>
<laughs>
Çok fazla ağırlık.
Oha çok iyi.
Tamam neyse siz atlayın artık onu. İki artı bir eksi yaptım. Tamam vereceğiz.
İyi kanka.
<laughs> Ne güzel. Tamam onayladım.
Bu.
Parayı ben aldım za.
Oğlum ben zaten senin almanı bekliyorum ki.
O!
Birisi de kamyona binsin.
Oğlum öleceğiz. Kaç.
<laughs>
Orijinal arabadan indi. E, çarpıyorduk az kalsın gidiyorduk he.
Allah.
Abi bitir.
Lan gaz geliyor. Gaz geliyor.
Aa kaç kaç.
Helikopter abi.
Kamyon kamyon.
Da da patlıyor ha.
Doğrudur hocam.
Abi ayağını çeker.
Çekemem ben.
Abi ben korkuyorum. Ben aşağıdan gideceğim ya. Böyle olmaz. <laughs>
<laughs>
Ya Doğukan atla atla.
Bu korkuyla yaşayamam ben. <laughs>
Atla bakalım.
Daha en küçük noktasına kadar görüyoruz neredeyse.
Abi, abi.
Evet abi. Abi şuradaki eve pustuk mu bit- biter zaten. Gerisi açık alan.
Evet abi lütfen yapmayalım.
Başka bir şey yapamayız.
Bak mağaza var. İlk başta mağazaya gidelim.
Abi hemen pusacağımız yerin yanında mağaza var. Buradaki eve pustuk mu gerisi açık alan.
Ha onu gör onu görmedim. Aynen öyle.
Başka bir yere küçülemez zaten. Başka bir eve.
Evet. Geri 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 geri. Oha! Atlı adam var. Çabuk alalım. Atladım.
Atla abi. Abi mermim biliyor.
Çabuk çabuk.
Abi ben helikopteri imha ediyorum artık.
Abi şu bak, bak şimdi. Aracı şeyin önüne koyalım. Abi what?
Abi.
Öldüm lan.
Abi gül, senin bana gülme e, şeyini iptal ediyorum abi.
<laughs>
Volkan'a da olmuştu o.
Hakkını.
Oğlum paraşüt açıktı zaten. Yere çarpıldı.
Bana da öyle oluyordu abi. Abimi kaldıramıyorum şu an ha.
Aynen.
Oha ne oldu lan?
Abi koy arabayı.
U A V. Abi para verebilecek var mı?
Abi bende streak var galiba. Ya da ne bu?
Abi bana bir e, self revive için para.
Strike varmış evet. Evet biraz kötü bir yer burası.
Dur.
Zırh.
Para ne abi?
Abi ben burada bekleyeceğim. <laughs>
Abi buranın hiçbir şeyi yok ya lan. Nasıl savunacağız burayı?
İşte patates abi. Ya da şu dağa çıkalım.
Lan dağa çıkalım tabii ben. Bir şey var zaten. Bu...
Müm gidiyordu evet.
Abi ben buraya... Bak şimdi bak abi kamuflajı izleyin.
Oha yok abi.
Yoksun Volkan. Harbiden yok.
Rohan yok.
Kafan da olmasa hiç yoksun yani.
Abi. Oha. Ay, ayağım ayağıma çarptı bir şey.
<laughs> Ayağıma çarptı bir şey. <laughs> Komik.
Lan.
Bu mu Doğukan? Aynen bu. Doğukan bu.
Beyler buradayım burada bak ağacın üstündeyim. Kütüğün... Kü- <laughs>
At hadi at şunu.
Oğlum yoktu önceden. Bir saniye.
Kaç takım kaldı acaba?
Bu odun yoktu burada. Hani gönderme valla neyse tamam.
Daha beş yüz takım var.
Biliyorsun dayak, dayak yiyeceğim şimdi. <laughs>
Abi sağ üstümüzden gelirlerse ne yapacağız?
Abi tepeye çıkıyoruz.
Dur, pozisyon bakmaya çalışıyorum zaten nereye savunsak diye.
Sağ tepeye mi çıksak buraya abi?
Siz orada siz orada eğlenirken ben burada düşünceler içinde boğuluyorum.
Abi burası çok uzak olur.
Aa bence buraya çıkalım. Abi buraya çıkalım.
Ne yapacağım?
Abi buraya çıkalım abi.
Az kaldıysa birinci olabilirsiniz diyor musun?
Abi buraya. Abi buraya.
Bakayım.
Abi biri şuraya baksın, biri buraya baksın. Ben ortada,
Taş arkası çok iyi.
ben de buradan bakayım.
Abi şeyleri ne yapayım? Mayınları abi, mayınları söyle, mayınları söyle, mayınları söyle, mayınları söyle.
Hala çıkmıyor.
Tamam tamam.
Mayınları şu aşağı doğru atalım. Bak, işaretliyorum. Şu an iki tane oraya salla abicim. Doğukan.
Sen de şuraya salla.
Hadi rastgele. Hop. Hadi rastgele. Hop. Hadi bak.
Haydi bre bismillah.
Ulaş acaba kaç takım kaldı? Tamam Ulaş acaba.
Beyler bu taşın arkasında saklanıyoruz. Siz aşağı bakın.
Allah. Heh.
Adam mıydı?
Ben sağdan çok korkuyorum ya.
Bak şuraya adam gelirse direkt bu, buraya bombalayacağım ben.
Çağan Berke vurur.
R P G ile. R P G atacağım oraya.
Çağan Bey.
Heh.
Çağan Bey.
We're inside the zone. Keep your eyes open.
Niye abi? Bakalım.
Ne yapayım?
Aha adam var.
Target spotted.
Tek mi?
Atıyorum abi şeyi.
Doğukan vur abi.
Vur vur vur.
Target spotted.
Abi yere attı adam.
Oğlum ne oluyor lan?
Adama soldan biri daha sıktı.
Niye?
Şey at şey.
Öldü mü o?
Contact.
Öldü öldü.
Abi ben artık R P G atıyorum oraya.
Sol taraftaki sol taraftakiler sıkıyor abi.
Ölmemiş lan. Gidiyor işte.
Contact. Contact.
Abi niye sıktınız artık? Öldü adam ya.
Abi soldaki adamlardan bir tanesini vurdum.
Contact.
Abi R P G attım çünkü araba patlaması lazım.
Target spotted.
Hadi abi. Hadi. Oğlum niye oraya gidiyor lan?
Lan C dört koysaydım arabaya keşke.
Düşürdüm abi. Şuradaki adamların ikisini de düşürdüm.
Target spotted.
Tamam.
Arkadaşları geliyor.
Sniper'ın olsaydı keşke abi.
Abi kaldırıyor arkadaşını.
İşaretleyeyim mi cluster'la?
Movement.
İşaretledim bakalım ne olacak.
Çok şey attım bu.
Adam öldü mü, ne oluyor lan?
Öldü herhalde.
Adam cluster içinden yürüyor.
Öldü. Bir tek diğeri düştü. Doğukan vurursun.
Oğlum. What?
Görmüyorum.
Doğukan düştü. Cluster'a düştü.
Ha düşmüş. <laughs> Ulaş abi.
Mark on the grid.
Ay biri öldü biri düştü.
Send it.
E, bize değil tamam. <laughs>
Oğlum bir, bir tane daha yedi adamlar cluster şey.
Ben attım ben de. Ölmedi herifler ya.
Kill confirm geldi. Bu kalemına yazdı. Tamam.
Abi çok güzel düşürmüştüm de ikinci kez de üçüncü arkadaşlarını da düşürseydim güzel olurdu. Yukarıya çıkalım geri. <gasps> Oh.
Çağan. Çağan.
Bilmiyorum.
Hı.
Olabilir, bir kilim var şu an.
Gel buraya.
Bak.
Oğlum iki kişi düşürdüm ben orada.
Nerede?
Arkada üçüncü geldi.
Buradan saat bak.
Üçüncüyü vuramadım.
Tam orada.
Kafasını göremedim ağaçta yüzünden. Yoksa onu da öldürecektim. Team wipe olacaktı da yetişemedik işte.
Deathmatch. Ulaş. Gel kanka. Şu ağaçtan böyle aşağı solu kesse. Bakayım. Başka güzel ağaç var mı? Bu daha yukarıda gerçi. Oradan daha rahat. Yo, rüzgar da söyle bir daha.
Gördüm.
O amına.
Aynen anasını satayım. Adam bizim evde.
<laughs>
Tamam, ben de gördüm.
Mal mal bakınıyor etrafa.
Tamam, takılsın o
Ben...
Bir tane daha var, bir tane daha.
şimdi. Tamam, bekleyin abi.
<laughs> Evet evet.
Takılsın.
Kardeşim bir geldi çayımızı iç tarzı.
Doğukan solda sniper var abi. Doğukan
Vurayım mı abi?
tek galiba o. Düşürebiliyorsan düşür.
Düşürdüm abi.
Koşuyor adam sağa doğru.
Ölmedi ama. Arkadaşı var. Geriye kaçıyor. Şeyin arkasına kaçtı.
Bak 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 burada lan.
Ben de vurdum ama ölmeyecek galiba. Onun arkadaşı orada.
Niye ölmüyor? Taşın arkasına gitti galiba.
Öldü. Eliminated.
Tamam.
Abi aşağımızdaki adamlar bize mi geliyor? Yukarıya mı çıkıyorlar?
Adamlar ya- yakınlaşıyor. Bırak çıksınlar.
Tamam geliyorlar.
Bırakın gelsin.
Atış, atış serbest. Bekle. Yaklaşsınlar.
Gelsin gelsin öyle vuralım.
Geliyor.
<laughs> Geliyor geliyor.
Atış serbest.
Biri sağdan.
Düştü.
Soldakine dikkat edin.
Soldakini vurun abi.
Görmüyorum. Bende görüş yok.
Oradaki düştü abi.
Aha. Adam canlandırmaya gidiyor arkadaşını.
Hadi.
Diğeri nerede?
Hadi abi. Hadi abi.
Ağacın arkasındalar.
Düştü.
Lan ölün artık.
Diğeri de orada abi. Sağ arka ağaçta.
Tamam koruyun beni. Koruyun beni. Bunlar
Düştü öldü.
Düştü.
Al
Aynen.
benim de yok.
abi. Evet abi çok aşağı indik.
Yok.
Yukarıya geri çıkalım.
Yokmuş zaten mermileri.
Ya da abi yukarıya çıkmayalım. Buraya inelim.
Zaten yardım canı
Loadout. Loadout'tan mermi mi alsak?
Oo, sniper var. Sniper var.
Sniper var.
daha çok üstte.
Oo.
Volkan sen onu ne diyorsun?
Tepede üç tane sniper var.
Hayır, solda da var daha.
Oha oha ne oluyor?
Kaçıyor.
Abi sol tarafımızda yukarıda üç adam var. iki adam var sniper. Onlar çok tehlikeli.
O yüzden Kalın.
Abi sağdan adam geliyor.
Sağdan adam geçiyor.
Sağdan adam geliyor. Adam geliyor.
Abi, sağ abi sağ.
Adamlar geliyor. Sağ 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 geliyor.
Tamam vur Çağan. Kaç kişi?
Üç kişi.
Tam çok abim, ayakta dolaşma. Sağımızdakiler yaklaş Doğukan.
Düştü biri.
Zırh kırılı.
Biri düştü. Ben birini düşürdüm orada.
Abi bir tane daha var.
Oldu abi. O düşmüşler.
Öldü burası.
Atma atma.
Öldü
Değil
Burası öldü.
abi öldü.
mi?
Bizi arkalamaya çalışan.
Sağdakiler temiz.
Abi ben mayınımı alıyorum.
Mermileri var.
O benim mayınım değilmiş.
Team Gördüm sniper'ı.
Orada mermi falan vardı.
Ee,
Abi dur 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 dur. Oha! Self revive'ı yarım kullan sonra ben kullanayım.
evet.
Oluyor.
Oluyor.
<laughs> Allah. Lan solda. Lan what?
Abi.
Oyundan attı. Lost connections to what?
Hayda.
Abi oyundan attı ya.
Doğukan, Doğukan sağdan iniyor. Sağdan, sağdan, sağdan.
Abi soldaki adamlar
Biliyorum yukarıdalar. Yapacak bir şey yok şu an onlara.
koşmak zorundalar ama abi onları.
Koştular aşağı zaten. Koşuyorlar. Ee, at. Hop sağda. Daha yakınımızda adam var.
Kayanın orada bir yerde o. Gördüm bir tane. Düştü.
Of ya.
Önümüzdeki nerede?
Gidiyorum, önümüzdekine basıyorum. Koruyun.
Sniper var abi.
Kaldırıyor. Öldürüyorum. Bir tane daha koşuyor. Zırhı kırıldı.
Sol, sol çaprazımızda arkamızdan geliyor. Arkamızda kalkanlar var.
Bir tane daha.
Dikkat kalkanlara.
Abi solunda ya.
Lan solda taşımda. Taşın orada.
Sen
Aa, yanıyorum.
Abi.
Allah! Ne?
Abi kalkanlar ya. Saçma sapan bir oyun ya. Ya siz nasıl